Buradan tüm adminlere sesleniyorum. Cardel, Cundel, Cardel, Cürt Cürt, Carçurt neyse işte var ya, yeni bir tane daha gelmiş o. Ya Allah'ınızı severseniz bunlar nedir ya? Çiçek tohumu veriyorsun ya. Ayçiçek tohumu mu kaldı? Kim kaldı ayçiçek tohumunu ne yapalım biz ya? Çeyizimize mi saklayacağız? Para veriyor, ayçiçek tohumu veriyor. Ya güzel hediyeler verin. Bakın bunca insan sizi bekliyor. Bir haftadır biz etkinlik bekliyoruz. Verdiğiniz şeyler ayıp ya. Böyle olmaz değil mi Muhammed? Dev gibi ganimetlerimizi aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünün ganimetleri bunlar. iki yüz altmış dört K'lık altın dev bir mango çıkarttık arkadaşlar. Ve burada yeni bitkimiz gördüğünüz gibi Trichilinosunumuz var. Gördüğünüz gibi burada onu da çıkarttık. Ve Brüksel lahanamızı gördüğünüz gibi skoret diye çıkarttık arkadaşlar. yüz dokuz K veriyor tamı tamına. Biz bunları birleştireceğiz. Birleştirdikten sonra sizinle yeniden görüşüp tanıtacağız arkadaşlar. Siz bu admin abuse etkinliğinde neler neler çıkarttınız yorumlara yazın, bildirin. Biz yorumlarınızı takip ediyoruz ve okuyoruz arkadaşlar. Tekrardan yeni yeni admin abuslarda, yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.